Bizden bugüne söylenmesi gereken nelerse, nasıl miting alanlarında, salonlarda, konferanslarda maruz kaldığımız sorunları ifade etmeyi bir görev bildiysek bugüne kadar, bugün mahkemelerde de aynı şeyleri e, ifade etmeyi mahkeme heyetine bir görev bildik, sorumluluk bildik. O anlamda da e, bu bir araya gelişi de haklı davamızın, mücadelemizin bir parçası olarak görüyoruz. Bu kapsamda da yine sembolik de olsa Avrupa'nın birçok şehrinden arkadaşlar, özellikle de bu kez Avusturya'dan çok sayıda arkadaşlarımız geldiler. Ee, Türkiye'den, e, değişik illerden katılan arkadaşlarımız var. Ben hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Kendi adıma ama toplumsal olarak zaten e, bu hepimizin davası.
Eyvallah, eyvallah.
Bu kapsamda da e, bugün bu duruşmada da e, alışık olduğumuz şeyler. E, hırsız, katil e, Erdoğan demişiz. E, elinde kan izi var demişiz. E, işte bugünün Nazisine benziyorsun demişiz. İddialar bunlar. Şimdi e, Alevi toplumu bildiğiniz gibi zalim olana, zulüm yapana Yezid derler. O anlamda bizim kendi dilimiz vardır. Kendi e, ibadetlerimizde bile, cemlerimizde bile e, biz e, kendi öğretimize, inancımıza uygun e, e, hitap ederiz. Bu kapsamda yani bugün e, zulmeden varsa, zalim olan varsa alınacak bundan. E, buradan da bir çekindiğimiz nokta yok. O anlamda da e, biz e, inancımızın ve öğretimizin gereğini yerine getiriyoruz. E, bugün o şahıs, Cumhurbaşkanlığı makamında oturan şahıs, e, her fırsatta ağzını açtığında o tarihsel kiniyle, intikamıyla bize saldırıyor. Çok gerilere gitmeye gerek yok daha beş Aralık'tan, beş Aralık'tan yani bundan e, yaklaşık dört ay önce Siirt'te biliyorsunuz açtı ağzını ve kurumumuza karşı hepimizin göz bebeği olan Avrupa Alevi örgütlenmesine yönelik, Avrupa Alevi örgütlenmesi Alman devletinin ajanıymış, Alman devletinden otuz milyon alıyormuş gibi gerçekten aynen kendi ecdatları nasıl tarih boyunca bizlere iftira attıysa kendisi aynı iftira attı. Ve biz de kendisini mahkemeye verdik. Yani e, bir ay sonra ayın on dördünde, önümüzdeki ayın on dördünde burada başka bir dava olacak. Şimdiye kadar biz sanık e, konumundaydık. Ayın on dördünde kendisi sanık konumunda olacak. Niye? İftira attı diye. Cumhurbaşkanı da olsa ne olursa olsun iftira atma hakkı yok. Hakaret etme hakkı yok hiç kimseye. Bu kapsamda da bugün de burada aynı şey ifade edildi. Ve gördüğümüz e, yargı yoluyla, yargı yoluyla bir siyasi linç ve intikam politikası var. Yargı yoluyla e, bizi sindirmeye çalışıyorlar. Yok. Bizim e, tarihimizde de bunca zulümlere rağmen bizim ecdatlarımız hiçbir haksızlık karşısında diz çökmemiş. Biz de diz çökmeyeceğiz. Doğrular her fırsatta söylemeye devam edeceğiz.
Bu kapsamda da kendisi dediğim gibi Siirt'teki konuşmasında yani bir insan yalan söyler de biraz yüzü kızarması lazım. Yani elinde belge olması lazım. Yani sen nasıl Avrupa'daki Alevi örgütlenmesine iftira atıyorsun? E, temelsiz suçlamalarda bulunuyorsun. O nedenle de e, ayın on dördünde de e, yani burada olacağız. E, gerçekleri bir kez daha da kamuoyuyla paylaşacağız. E, ben katılımınızdan dolayı tekrar hepinize kendi davanıza sahip çıktığınız için, yani ben onun bilincindeyim. E, ben genel başkan olarak görevimi yaptım. Yapmam gereken oydu. İçeride de söyledim. Yani Alevi toplumu kendi içerisinde örgütlenirken birilerimize sözcülük görevi veriyor. Birilerimize sorumluluk veriyor. Biz de o sorumlulukları yerine getirdik. O, o anlamda da özel şahsi hiçbir meselemiz yok. Ee, bu kapsamda da e, ben kendi davanıza sahip çıktığınız için tekrar sizlere e, teşekkür ediyorum. E, burada bütün daha önceki duruşmalarda olduğu gibi e, Alevi toplumunu gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da temsil eden kurum başkanlarımız var. E, burada yani onlar da kendi görüşlerini ifade edecekler. Milletvekili arkadaşlarımız burada sağ olsunlar. E, ve bunun bir toplumsal dava olduğu da görüldü. Bugünkü duruşmada da e, karar duruşması dokuzuncu ayın yirmi ikisi diye belirlendi. Yani dokuzuncu ayın yirmi ikisinde yine burada olacağız. Kitlesel bir şekilde olacağız. Bugün çoğunuz dışarıda kalmak zorunda kaldınız. Ee, yani buna bile engel konuluyor. Düşünün. Ee, sizin e, kendi davanızı içeride mahkemede izlemenize bile engel konuluyor. on kişinin içeriye girebileceği küçük salonlar alınıyor. Bir sonraki duruşma dokuzuncu ayın yirmi ikisinde bugün avukatımız da o talepte bulundu. Büyük salonda yapacağız ve en azından biz e, bu savunmaları e, haklı davamızın haklı davamızın e, hukuk zemininde de ifadesi olarak değerlendiriyoruz. Bir kez daha hepinize ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Tamam.
Ee, evet değerli arkadaşlar, Büstan Abdal Kültür Derneği Genel Merkezi olarak da biz zaman buldukça Turgut Başkan'ın mahkemelerini takip ediyoruz. Ee, Maraş'ta da takip ettik. Tabii ki orada e, hakim ceza vermişti daha sonraki şeyde, duruşmalarda. Ee, burada Turgut Başkan'ın içerideki e, iddiaları biz de dinledik. <clears throat> e, Alevi toplumu, Alevi öğretisi, Alevi dini, adi suçlar, yani yüz kızartıcı suç, adi cinayet, hırsızlık, bunun dışındaki tüm suçlar, içerideki tüm suçlar bizim için bir hakarettir aslında. İçeride her ne kadar savcı iddia makamı mahkeme tarafından suç olarak atfedilse de bunları biz suç olarak kabul etmediğimizi belirtiyoruz. Turgut Başkan'ın ağzından çıkan her söz, her kelime Büstan Abdal Kültür Derneği'nin genel merkezinin sözüdür. Dolayısıyla biz sevgili başkanımızın yanındayız. Bundan sonraki zamanımız oldukça tüm mahkemeleri izleyeceğiz. Alevi toplumu Olarak, Alevi örgütlenmesi olarak, Türkiye Alevi Örgütü Hareketi olarak tıpkı Avrupa'daki arkadaşlarımızın olduğu gibi sevgili Turgut Başkanımızın yanındayız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Katılım, katılan tüm arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bu mahkemede Turgut Öker e, yargılanıyor ama biz Avrupa Alevi Konfederasyonu olarak Avrupa Alevi Konfederasyonu orada ifade verdi. Avrupa'daki dokuz federasyonumuzla ve Avrupa Alevi Konfederasyonu Yönetim Kurulu olarak bizler yargılanıyoruz. Aleviler yargılanıyor. O nedenle bu mahkeme toplumsal bir mahkemedir. Kilometrelerce uzaktan gelen arkadaşlarımız burada. on on beş arkadaşımız, kadınımızla, gençlerimizle ve yönetici arkadaşlarımızla buradayız. Çok uzak yerlerden gelmek hiç önemli değil. Önemli olan Alevilerin nerede yargılanırsa orada olmamız gerektiğine inanıyoruz. Dolayısıyla bu mahkeme yalnız şahısların değil, tüm Alevi toplumunun bir mahkemesidir. O anlamda biz Avrupa Alevi Konfederasyonu olarak yorulmayacağız, usanmayacağız, bıkmayacağız. Devamlı ülkemize geleceğiz. Bu ülke onların değil, bu ülkede bizim pirlerimizin, e, hünkârımızın, ulularımızın ve pirlerimizin var olduğu bir coğrafyadır. O nedenle bu coğrafyaya sahip çıkacağız. Asla yılmadan, usanmadan buralara geleceğiz. Avrupa Alevi Konfederasyonu'nun bir bileşeni olarak ve temsilcisi olarak bu açıdan Türkiye'deki Alevi hareketlerinde her Alevi insanımızın yargılanmasında, mahkemesinde yanında olmalıdır. Alevilerin birliği, beraberliği daim olmasına inanıyoruz. Saygılarımla sevgili basın mensuplarına hoş geldiniz diyorum.
Değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, e, Turgut Öker şahsında e, burada Alevi inancı yargılanıyor. Bize her türlü kötülüğü, hakareti yaptıktan sonra bir de suçluymuş gibi mahkemelere getirerek bir algı oluşturmaya, gerçekten suçluluk ve yargılanması gereken bir inançmış gibi gösterilmeye çalışılıyor. Kusura bakmasınlar, bizler asıldık, yakıldık, öldük ama gerçekten küllerimizden yeni doğmasını da bildik, bileceğiz, buradayız. Biz Demokratik Alevi Dernekleri olarak Turgut Öker'in ve tüm Alevi kurumlarının, Aleviliğin toplumsallığının yanındayız ve burada olmaya, dayanışmaya, birlik olmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli canlar, değerli kurum temsilcileri, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani bir gelenek oluşmaya başladı. Özellikle de biz Aleviler olarak her alanlarda, sokaklarda, her yerde mücadele ettik. Mahkemeler de artık bir mücadele alanına döndü. Sizler eğer bu katılımı sağlamasanız, böyle güçlü bir destek olmasa biz bunu sağlayamayız. Bu e, onun için davamıza sahip, yani yargılanan kim? Turgut Öker şahsına Alevilik yargılanıyor. Diğer e, birçok arkadaşımız var. E, mahkemelerde yargılanıyor. Bizler o mahkemelerde olmalıyız. Bura bir mücadele alanına dönmeli. Çünkü her yerde bizi yok saydıkları gibi bu ceberrut iktidarın, bu faşist iktidarın yargısı da, yargısı da bizi yok sayıyor, bizi e, ötekileştirmeye çalışıyor. Bunun da yolu, bunun da yolu mücadele etmektir arkadaşlar. Şimdi bu dava, işte e, başkan da söyledi, on birinci dava, on bir defa e, mahkeme açıldı ama tamamen hukuksuz. Tamamen hukuksuz. Çünkü hukukta şöyle bir şey var. Bir fiilde birkaç dava olmaz. Hepsi Cumhurbaşkanı'na hakaret. Aslında böyle bir suç dünyanın e, demokratik ülkelerin hiçbir yerinde böyle bir suç yok arkadaşlar. Ama ne yazık ki burası Türkiye. Demokratik olmayan, antidemokratik olan ve e, e, kuvvetler ayrılığının tamamen ortadan kaldırıldığı, yukarıdan işte reisin talimatlarıyla görev yapan savcı ve hakimlerin görev aldığı bir ülkede yaşıyoruz. O zaman ne yapacağız biz? Biz de inadına, inadına eğer, yani biz hep konuşmalarımızda şunu deriz. Pir Sultan'ın direnişine, Hacı Bektaş'ın bilgeliğiyle deriz. Arkadaşlar, bu lafta kalmaması gerekiyor. Eğer biz bu alanlarda yoksak, biz davamıza sahip çıkmıyorsak, çıkmıyorsak bu sözde kalır. Onun için ben bugün buraya gelen herkesi, kurum başkanları, dedelerimiz, siz değerli canlar, hepsine teşekkür ediyorum. Davamıza sahip çıkalım. Ee, dönen dönsün diyoruz. Biz dönmezlik yolumuzda diyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli dostlar, yine adliyenin önündeyiz. Koca koca binaların olduğu, adını Adalet Sarayı olarak koyup ama içinde adaletin olmadığı bir mekanın önündeyiz. Sizleri öncelikle en derin dostluk ve dayanışma duygularımla selamlamak isterim. Mesele Turgut Öker meselesi değildir. Mesele iktidarın uzunca bir süredir ülkede uyguladığı ötekileştirme, düşmanlaştırma ve ayrıştırma politikasının bir parçasıdır. Bir başbakan, cumhurbaşkanı düşünün ki yüz altmış binin üzerinde insana suç duyurusunda bulunmuş. Dünyanın başka bir memleketinde bunu söyleseler herhalde orada nasıl bir yönetim olduğu oradan anlaşılır. Peki bunu nasıl yaptı? Tarih bize gösterdi ki bu topraklarda bazen askeri vesayet, bazen bürokratik vesayet ve bugün de saray hukuk üzerinden vesayetini savcılar ve yargıçlar üzerinden vesayet kurdurarak toplumu terbiye etmek istemektedir. Turgut Öker meselesi Alevilerin meselesidir. Turgut Öker meselesi Alevilerin doğrudan yana olma meselesidir. Turgut Öker meselesi Alevilerin zalime, zalimin zulmüne karşı direnme meselesidir. Turgut Öker meselesi elbette bu iktidarın kendisine rıza göstermeyen, kendisine itiraz eden, kendisine yetti artık diyenlere adeta terbiye etmek için elinden gelen her türlü adeta baskıyı uygulama meselesidir. Turgut Öker meselesi sarayın ve iktidarın susun, konuşmayın, ben ne dersem onu yapın, benim dediğimden başka hiçbir şey yapma hakkınız yok. Bunu da ben kolluk kuvvetlerimle, yargımla, hukukumla yaparım demektir. Elbette itiraz ediyoruz. Hep birlikte. Turgut Öker direnişi Alevi toplumunun bu iktidara kral çıplak deme direnişidir. Turgut Öker direnişi kendisine her hakkı haklı gören, her türlü hakareti topluma, Alevilere yapma hakkı gören saraya ve padişaha itiraz demektir. Dolayısıyla burada yargılanan demokrasidir. Burada yargılanan özgürlüktür. Burada yargılanan vicdan ve düşüncenin ifadeye dönme hakkıdır. Yani burada yargılanan insanlıktır. Burada yargılanan Alevi kültür ve Alevi felsefesidir. Elbette tarihte olduğu gibi bugün de zalimin karşısında Duracağız, direneceğiz hep birlikte ve bunun en önemli ögesi de dayanışmadır. Turgut Öker meselesi dayanışma meselesidir. Turgut Öker meselesi birlikte olma meselesidir. Direneceğiz, mücadele edeceğiz, en yüksek sesle haykıracağız. Demokrasi, özgürlük, barış diyeceğiz. Bu koca koca binaların içerisinde adaletin olmadığını, adaletin bizde, vicdanlarda ve buradaki toplumun direnişinde olduğunu bir kez daha haykıracağız. Teşekkür ediyorum.
Alevilik vardır, Alevilik haktır.
Ve kazanacağız.
Evet.
Direne direne kazanacağız.
Hep birlikte, hep beraber.
Ee, bugün yine burada bir yargılama yapıldı. Ee, müvekkil hakkında daha önceden e, iki bin on beş yılında yaptığı konuşmalar ve sosyal medya paylaşımlarına yönelik e, iddialar vardı. Buna ilişkin usulen itirazlarımız vardı. E, esasa ilişkin de itirazlarımız oldu. Öncelikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Vedat Şörlü kararında Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz doksan dokuzuncu maddesiyle devlet başkanına özel bir koruma verilmesinin sözleşmenin ruhuna aykırı olduğuna ilişkin bir kararı var ve bu karar kesinleşti. Bu karar doğrultusunda e, yasal bir düzenleme yapılarak iki yüz doksan dokuzuncu maddenin suç kapsamından çıkartılması gerekiliyor. Aslında bu durumda bile buradaki yargılama e, sonuç itibariyle artık hukuka aykırı bir hale gelmiştir. Biz bunu da beyan ettik. Bu yönden derhal beraat kararı verilmesini istedik. E, bu tartışmaların dışında müvekkile e, isnat edilen eylemlerin tamamen ifade hürriyeti kapsamında kaldığı da açıktır. E, daha önceki konuşmacılar da belirtti. E, toplumsal bir davadır. Aynı zamanda müvekkilin çeşitli e, nedenlerle bu şekilde hedef gösterilmesi de e, yargı eliyle siyasi bir intikam alınmaya çalışıldığını göstermektedir. Bu bakımdan e, hukuki mücadeleye devam edeceğiz. Anayasaya, e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne uygun kararlar verilmesi için elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Teşekkür ederim.
Yoksa teşekkür ederiz.
O yazmış bana, gönderdi.
O zaman topluca bir şey.
Şöyle kime
Canlı
Bir
veriyordum?
görüyorsun.
arkadaşlar gözünü kurtularak.
Hemen yolla. Görüyor musun?
Gö o
Bunu kime
Onun hepsini,
görüyor.
verecektim?
hepsini yolla şimdi bekliyor.
Hı.
Yol T V versene.
Biraz daha çekeyim.
Evet. O zaman şöyle topluca,
Bitti zaten, bitti.
Şöyle yüksekten alın.
topluca herkes görülecek şekilde.
Haydar Bey.
Evet.
Arkadaşlar şöyle safları sıklaştırın.
Tokuş.
Genel ko- koordinatör.
Hmm.
Evet. Evet.
Geç abla geç.
Tokuş, tokuş.
Tokuş köyüydü Sivas.
Sen onu hemen yolla.
O benim arkadaşım, her şekil alır o, paylaşır.
Alır mı?
Ha?
O zaman resim de istiyor. Resim çektiğimiz.
Resim, dur bakayım, Turan'dan ben alayım göndereyim.
Turan'da var mı?
Ha? O çıkarır.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
O çıkarır.
Sağ olun, var olun.
Her bireyin gelme zorunluluğu var aslında.
Ama öbürüne geç kalırız ya.
Benim gönlüm isterdi ki burada
Şurada çay içelim köyde.
Çay içelim şurada.
Ya bu kadar uğraştığını köyünde uğraşsaydın şimdiye İstanbul kadar büyürdü, gelişirdi.
Muhtar olurdum, muhtar tabii.
Başkanım.
<laughs> Muhtar olurdum, evet. Teşekkür ederim.